Kardeşim, nasıl bir duygu havada tıraş etmek? Süper.
Geçtiğimiz günlerde karantina döneminde mesleğimiz ve memleketimiz adına çalışmalar yaparken Türk Ordusu'nun komando marşına esinlenerek havada, karada ve suda bir proje gerçekleştirmek için düşüncelere kapıldık. Plan yaptık, proje yaptık, yazdık, çizdik. Bir şekilde bunun sonucuna varmayı başardık. Suyun altında, havada, karada ilkleri başardık. Memleketimizin ve mesleğimizin adına bir kere daha ileriye adım atmış bulunmaktayız. Daha öncelerde, geçtiğimiz yıllarda buradan meslektaşımız olan Diyarbakır'da Berat Polatoğlu abimiz var. Onun başlatmış olduğu bir süreçte öğrenciye destek amaçlı takdir ve teşekkür alan ortaokul öğrencilerine ücretsiz tıraş yapmıştık.
Kaç öğrenci tıraş ettiniz?
Yaklaşık 300'e yakın öğrenci tıraş etmiştik. İlerleyen yıllarımızda da bu süreçte tabii ki ön planda olacağız. Güzel projelerle memleketimizin ve mesleğimizi ismini duyurmaya çalışacağız. Hayırlısı olması dileğiyle.
Kardeşim, nasıl bir duygu havada tıraş etmek? Süper.
Çök.